Evet.
Hazır mı? Ha, tamam.
Sayın Başkanım, yayınımıza yine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Evet. E, Derya Başak, Orhaneli Gümüşpınar Köyü'ndenim. E, Doktor Ayten Bozkaya, e, Spastik Engelliler Çocuk Hastanesi'nde Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü olarak görev yapmaktayım. E, on üç on beş yıldır Dağder çatısı altında tüm komisyonlarda mesleğimizin sadakasını vermeye çalıştık. Elimizden gelen ne varsa yöremiz için, yöre insanımız için, Dağder e, gibi büyük S T K olan e, Bursa'nın gözbebeği için tüm e, çabamızla mücadele ettik, hizmet etmeye çalıştık. E, bir önceki dönemde Dağder Genel Başkan Vekilliği yaptım. E, şu anda da e, üç ay önce gerçekleşen büyük coşkuyla Bursa'da çok yüksek e, yankılanan, sesle yankılanan bir genel kurul atlattık.
Evet.
Ben buradan tüm diğer adaylarımıza, hemşehrilerimize, onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, sekiz adaylı bir genel kurulda büyük coşkulu, katılım sayısı çok yüksek olan, e, oy kullanma oranı çok yüksek olan bir genel kurulda barış içerisinde ve çok büyük coşkuyla geçti. E, hepin, hepsinin emeği var. E, hepsine ayrıca teşekkür ediyorum. E, ve yine üyelerimizin e, destekleriyle, hemşehrilerimizin destekleriyle, güven oylarıyla e, biz e, Rabbimin de nasibiyle Dağder Genel Başkan adayı iken e, Dağder'in ilk kadın başkanı olarak e, genel kuruldan büyük bir zaferle çıktık.
Şimdi yapmak istediğiniz Dağder Başkan olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi e, aslında e, Sayın Hocam biz e, adayız diye sahaya çıkmamıştık. Yani tanıyalım tanış olalım projesi başlatmıştık biz kendi ekip arkadaşlarımızla. Ve orada e, daha çok e, dağ yöresindeki hemşehrilerimizin hani birlik beraberliği daha çok güçlendirme adına projeler üretilmesiyle ilgili bize dönüşleri vardı. E, ve e, tanımadığımız, e, bilmediğimiz bir şeyde aynı noktada, aynı amaçta birleşemeyiz. Dolayısıyla dedik ki tanıyalım, tanış olalım. Önce bir tanı koymak lazım, tanımak lazım. Sonrasında iyileştirmek, tedavi etmek lazım. Dolayısıyla e, tanıdığınız kişilerle paylaşım yapıp aynı amaç doğrultusunda ilerleyebilirsiniz. Bu e, tanışma zincirini, o samimiyeti biz genişletmeye çalıştık. Dolayısıyla hep sahada olduğumuz için e, bu e, tanıştıklarımızın, tanış olduklarımızın E, hemşehrilerimizin e, teveccühüyle zaten biz seni başkan adayı görmek istiyoruz dediler ve biz de e, Bismillah dedik, yola çıktık. Burada aslında şundan bahsetmek istiyorum. Bizim birlik beraberliğimizi daha çok kenetleyici bir e, projeler ve e, faaliyetler, paylaşımlar ortaya koymamız gerekiyor. Yani maalesef ki e, dağ yöresinde evet çok ciddi anlamda e, bazen e, farklı konularda e, çok hızlı bir şekilde e, kenetlenip yol alabiliyoruz ama bazen de e, bu tam istediğimiz kadar olmayabiliyor. O yüzden bizim burada en büyük e, bırakacağımız nokta e, birlik beraberlik e, tohumlarını daha güçlü atıp e, onların filizlenmesi için bütün çabamızı ve e, faaliyetlerimizi, çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bizim için samimiyet çok önemli. İyi niyet, çaba ve samimiyet kazandı. Zaten değişim ve gelişim mottosuyla yola çıkmıştık. Değişimle gelişimin e, tamamlayan diğer e, saç ayakları e, iyi niyet, samimiyet ve çabamız oldu.
Teşekkür ediyorum.
Yani e,